Altın piyasaları uzmanı İslam Memiş gram altın için ileriki dönem tahminlerini yaptı. Sırasıyla bin yirmi bin kırk bin altmış Türk lirası olacak. Türkiye'de vatandaşların her gün araştırdığı konular arasında yer alan gram altın ile ilgili sıcak gelişmeler var. Altın uzmanı İslam Memiş ileriki süreç değerlendirmesi yaptı. İslam Memiş tarafından gelen açıklama ile birlikte gram altında yükselişin tekrar adım adım yaşanacağının sinyalini verdi. Yapılan açıklamalar sonrasında ise yatırımcılar biraz olsun nefes aldı. İşte detaylar ve daha fazlası kamugundemi nokta com adresinde yer alıyor. Türkiye'de son haftalarda düşüş eğilimlerinde yer alan altında hareketlilik yukarı yönlü olarak başladı. Rakamlar son olarak dokuz yüz seksen Türk Lirası civarlarında seyrederken geleceği ise nasıl olacak sorgulanıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, daha önce yaptığı değerlendirmede, bir haftalık süreç içinde yatırımcılar kararını vermeli demişti. Yatırımcılara hiçbir zaman tavsiyede bulunmayan İslam Memiş, dolar yatırımları ile ilgili de değerlendirmelerde bulundu. Altın piyasaları uzmanı İslam Memiş, ben dolardan uzak durmayı tercih ettiğimden dolayı tüm diğer enstrümanları ucuz buluyorum. Doların karşısındaki diğer enstrümanlar daha avantajlı. Euro doların altında kaldı. Euro dolara karşı ucuz kalmaya devam diyor. Bir kağıt paraya yatırım yapacaksam bunun adı dolar değil, euro ve sterlindir benim nazarımda. Dolardan uzak durmakta fayda var, ifadelerini kullandı. Altın piyasaları uzmanı İslam Memiş, dünya piyasalarında yaşanılan son gelişmeler neticesinde Ekim ayı piyasa tahminleri yaptı. Başarılı ekonomist son dönemlerde yaptığı açıklamalar ile herkesin dikkatini çekerken dünya düzeninin de değiştiğini ifade etmişti. Türkiye Gazetesi'nde aktarılanlara göre, altında bir sonraki atakları bin yirmi, bin kırk ve bin altmış lira olarak göreceğiz. bin liranın altındaki sarkmalar kalıcı değil, değerlendirmesi gündeme düştü. Sözlerine devam eden İslam Memiş, gram altın Türk lirası ekranlarda dokuz yüz seksen dokuz yüz doksan sekiz on sıfır bir lira seviyesinde. Ekranlardaki rakamlara inanarak altın düştü diyenlere belirtmek isterim. Gümüş rasyodan kaynaklı altına kıyasla pozitif ayrıştı. Pozitif hareketlerine devam etti. Yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecek. Gümüşün gram fiyatı serbest piyasalarda on iki lira seviyesinde. Kripto para piyasasında yatay seyir, satıcılı seyir devam ediyor. Düşüşlerin kalıcı olmayacağını düşünüyorum, sözlerini paylaştı. Merkez Bankası'nın tüm müdahalelerine rağmen yükselişini sürdüren dolarla ilgili korkutan uyarı geldi.
Dolar alacaklar için kritik uyarılarda bulunan İslam Memiş, dolardan uzak durun diyerek farklı yatırım araçları önerdi. Peki elinde Türk lirası olanlar nereye yatırım yapmalı? Dolar yükselecek mi? İşte herkesin merak ettiği o değerlendirmeler. Geçen aylarda ekonomiye katkıda bulman için elindeki doları satan İslam Memiş, yol arkadaşlarım dediği yatırımcılara yeni bir yatırım tavsiyesi verdi. Eylül ayında Fed'in faiz kararıyla tırmanışa geçen dolar, on sekiz virgül altmış seviyelerine dayandı. Memiş, yükselen dolar kuruna ilişkin, uzak durun uyarısı yaptı. Euro'ya dikkat çeken Memiş, ben dolardan uzak durmayı tercih ettiğimden dolayı tüm diğer enstrümanları ucuz buluyorum. Doların karşısındaki diğer enstrümanlar daha avantajlı. Euro doların altında kaldı. Euro dolara karşı ucuz kalmaya devam diyor. Bir kağıt paraya yatırım yapacaksam bunun adı dolar değil, euro ve sterlindir benim nazarımda. Dolardan uzak durmakta fayda var, değerlendirmesi yaptı. Dolar endeksi, Amerikan Merkez Fed'in faiz kararı ile tüm dünyada yükselirken ons altının fiyatı dibi gördü. Altının ons fiyatı bin altı yüz kırk beş ila bin altı yüz altmış altı dolar arasında dalgalanırken gram altın yeniden toparlanma sinyali verdi. Geçtiğimiz günlerde dokuz yüz altmış lira bandına kadar düşen gram altın doların durgunlaşmasıyla dokuz yüz doksan dört lira seviyesine yükseldi. Altın kurunda yaşanan bu dalgalanmanın yıl sonuna kadar devam edeceğini vurgulayan ünlü ekonomist İslam Memiş, yatırımcılara fırsat uyarısında bulundu. sıfır otuz dokuz, altında bu dalga fırsat sıfır otuz dokuz, diyen İslam Memiş tarih vererek uyardı, kaçırmayın. Haber Merkezi. Son dönemde altın fiyatlarındaki dalgalanma yatırımcıları endişelendirmeye devam ediyor. Fed faiz kararının ardından dolar fiyatı yirmi dokuz Eylül'de yeni bir rekor ile on sekiz virgül elli dört T L'yi gördü. Dün gece saatlerinde yirmi altı liralık bir yükselişle dokuz yüz doksan seviyesini gören altın ise dokuz yüz seksen dört liradan işlem görüyor. İniş ve çıkışlar altını güvenli liman olarak gören yatırımcısını tedirgin ediyor. Peki altın yükselecek mi? Hangi seviyeleri görecek? Değerlendirmelerde bulunan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altındaki bu dalgalanmanın yıl sonuna kadar sürebileceğini ifade etti. Son haftalarda döviz kurlarında ve emtia fiyatlarında sert dalgalanmaların olduğunu dile getiren Memiş, özellikle bu sert dalgalanmaların nedeninin döviz kurlarındaki Fed etkisi olduğu çok belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor. Fed Başkanı ve Fed üyeleri ciddi açıklamalar yapmaya devam ediyor, dedi.